Ne haber canlar? Nasılsınız? Umarım olabildiğince iyisinizdir. Yoğun olmayan istek üzerine bit pazarı maceralarına bir bölüm çekiyorum ki bu bit pazarı macerası da çekilecek bir bölüm oldu gibi. Hiç uzatmadan neler buldum onlara giriyorum çünkü birazdan hava kararacak falan filan. Şimdi burada bir adet motosiklet çantası buldum. Tank üzerine takılan çantalar bunlar. Ben markasını fark etmemiştim. Başkaları da fark etmemiş. Bayağı bildiğin BMW'nin orijinal motosiklet tank çantası. İçinde de bunların şey vardı ya. Dur bakayım, içinde de kıyafet vardı ama açabilirsem tek elimle açabilecek miyim? Aynen, bir saniye. Çok bayağı kadın bulduğum kıyafetlerin pahalı olduğunu söylemişti ama nasıl açılacak bu? Aa, bu kadar açılıyormuş lan. Niye o kadar açılıyor? Çok az açılıyor. Ya neyse, burada bir ceket var. Şöyle rengi böyle. Bu bayağı 500-600 euroluk bir ceketmiş neredeyse. Bedavaya veriyordu. Çünkü şöyle bir durum var ki bit pazarında satamadıkları malları çöpe atmaya götürüyorlar. Gerçekten çok acı verici yani. Neye göre? Materyalist bir bakış açısına göre işte, maddeci bakış açısına göre acı, acı verici. Ama niye? <laughs> Niye değil mi? Şu an kendimde sorguladım yani. Neyse. Onları çöpe götürürlerse para vermeleri gerekiyor çöpe atmak için. İnsanlara dağıtmayı daha mantıklı görüyorlar. Komik yani değil mi? Çok şey yani, ironik. Neyse. Onun haricinde bisikletten falan gidelim. Burada bir tane bisiklet selesi buldum. Çok bisiklete bindiğim için değişik seleleri böyle görünce şey yapıyorum. Çünkü çok rahatsız oluyorum ben seleden. Hatta bisikletten de aslında hoşlanmıyorum ama yani bisiklet sürmekten yapacak bir şey yok. O yüzden şunu gözüme kestirdim. Bu tarz buna benzer şeyler var. Bisikletin üzerinde de buna benzer bir şey var ama daha bilmiyorum. Değişik olduğu için ve fiyat da pahalı olmadığı için denemek istedim. Şurada bir motosiklet şeyinin ya da bisiklet sürerken sırta şey yapan, takılan bayağı yumuşak bir koruma var. Böyle kalın şey gibi, silikon gibi bir şey. Dizlikleri falan da vardı ama kaybolmuş. Bir de şöyle yapıyorlar. Çok büyük bir depodan getiriyorlar bazen. Çok sürekli olarak ev boşaltan, ev boşaltması yapanlar. Onların da işte bazen depoladıkları yerden kutuları seçiyorlar, alıyorlar. Parçaların birisi bir kutuda kalıyor. Parçaların birisi bit pazarına geliyor. Ve sen arıyorsun arıyorsun. Tabii kutuların içinde şey bulamıyorsun yani. Parçalarını bulamıyorsun. Sonra hepsi çöpe gidiyor. Böyle saçmalık yani. Bunu sokakta buldum. Bit pazarından gelirken. Benim işte bir ton ölçüm ölçüm aletlerim var. Ivırlarım zıvırlarım var. Onları koymak için gerçekten harika bir boyut. O yüzden direkt yapıştırdım. Burada bir tane şamdan var ama ben bunu pirinci için aldım. Şamdan olarak değil çünkü bedava veriyorlardı. Burada bir tane mermer havan var. Havanlara karşı ilginç bir ilgim var anlamadığım kadarıyla. Anlamadığım bir şekilde. O yüzden bu ikinci havanım oldu. Ama o biraz bayağı ufak diye yanlış hatırlamıyorsam. Bu biraz daha şey yani. Birini bir başka bir şey için, birini başka bir şey için kullanabilirim. Yani birinde sarımsak dövdüysem mesela, diğerinde başka bir şey kullanabilirim. Burada ilginç bir ahşap var. Eğer hayat izin verirse kendi gitarımı falan yapmak istiyorum. Onun için de ahşap topluyorum. Böyle değişik değişik ahşapları. Bunun ne olduğu konusunda gerçekten hiçbir fikrim yok. Araştırmam, sormam lazım ama inanılmaz ağır bir ahşap. Belki bir şey impregnated Türkçesinde yani <sighs> içine belki bir madde emdirdikleri için o maddenin ağırlığından kaynaklanıyor olabilir ama sanmıyorum yani. Abi elime bir aldım şöyle ilk dedim bu nasıl bir şey ya, bu şey sentetik malzeme falan yok, bildiğin ahşap yani ama hayvan gibi ağır. Burada foto albümleri falan var ama ben albümü için değil, ben kağıdı için alıyorum. Çünkü kendi business card'dan çok güzel kağıt kalitesi oluyor. O kağıtları kullanıp kendi baskımla kendi kartvizitimi basmak istiyorum. O yüzden bunlardan aldım. Onun altında yekpare bir tane kesme tahtası var. Kesme tahtalarına karşı da garip bir ilgim var yani, yekpareyse özellikle. Burada sarf malzemeler işte, mutfağın süngeri, tahta mandal, burada temizlik şeyi. Burada yağ, bisiklet için aldım falan. Bisikletim gerçi bozuldu ama. İşte sağ sol yağlamak için burada 0.0'da Ah Allah'ım, şu an az daha cam şeyi ampulü kırıyordum. AK Partili olduğum için değil mi? Böyle hayvan gibi gittim ampul aldım. 0W30 ya, bunu 0W30. Elimde bunlardan yoktu. Bunları yağlamak için falan denemek amaçlı aslında bakarsanız hani yoğunluk farkı var ya. Elimde 0 incelikte olan yoktu. Yani inceliği 0 kademesinde olan benim artık her neyse. O yüzden çok ucuza geldiği için yani ben 1 euro falan verdim yani. O şekilde aldım. Burada hayvan gibi böyle bir nostaljik lamba var. 500 watt. Ben bunu tabii ki yakmak için almadım. Çünkü elektrik faturası herhalde bu lambadan daha büyük girer. Yani AK Partili olduğum için <laughs> öyle üzerime yapmışlar herhalde AK Partili. Öyle bir durum yok ama bunu devrelerde kısa devre ararken öyle diyeyim artık, bir dim bulb tester diye bir şey var, merak edenler varsa. Bir alternatif akımla çalışan işte mesela bir amfiti falan tamir ediyorsunuz. Onun direkt taktığınızda kısa devreye düşüp düşmediğini anlamak için kısık lamba tester mı? Nasıl artık çeviremedim yani. Neyse, kafam durdu, acayip yorgunum. Onlar da bu tarz inkandesan yani filamanlı lambaları kullanabiliyorlar. Bu da o tarz bir deney aletinde acayip hoş duracak bir şeyler. Çok çok hoş, bilmiyorum yani ben nedense. Bu eski şeyler acayip hoşuma gidiyor. O yüzden aldım yani, sürekli yakmak için değil, deneme şey test aletinde bir parçası olması için. Çünkü çok kolay yapılabileceğiniz bir test aleti, öyle çok elektronik bilgisine falan gerek yok. Sadece birkaç kabloyu birbirine bağlıyorsunuz ve oluyor ilginç bir şekilde. Burada gerisini bulamadım maalesef ve bulamadığım için de çok üzüldüğüm Leica bir kamera. Yani o sepetlerin birinde Leica bir kamera varmış. Acaba kim buldu onu? Oraya hiç geldim bilmiyorum. Yani bit pazarına hiç düştü mü bilmiyorum ama bit pazarına düştüyse ve biri bulduysa gerçekten kendini şanslı hissetmiştir o gün yani. Burada böyle ilginç bir taş var. İlginç, hoşuma gittiği için aldım yani. Burada galiba bu penise gidiyor. Böyle bir sonda gibi bir şey. Başka nereye girebilir bu kadar uzun? Yani bilemedim, herhalde penisten şey içi delik falan. Penisten galiba. Üretra ne sidik idrar yoluna falan sokuyorlar işte, neyse. Burada bakır folyo var. Bu gerçekten iyi oldu. Bir şeyleri tamir etmek için devre yollarını falan bakır folyo gerçekten pahalı bile. Bir de bayağı var burada. Yani bir ömürlük falan. Çocuklar için, torunlara yeter yani. Burada bir tane batarya. Batarya görünce alıyorum içindeki şeyler için, piller için. Öyle çalışıp çalışmadığı çok da umurumda değil. 50 kuruştu. 50 kuruş da olduğu için aldım. Bu alakasız, bunu sokakta bir buzdolabından falan sökmüşümdür. Burada böyle bir lazer şey var. Parti marti moduna girersem bir gün keyfim yerine gelirse. Neymiş? Star Shower diye bir şey. Bu da 50 kuruştu. Öyle aldım. Bu da 50 kuruştu. Server. 12 volt 15 amper çıkışı vardı. Bunu içindeki parçalar için aldım. Aynen. İçinde hayvan gibi bunların MOSFET'ler falan vardır. 15 amper verebildiğine göre. Yani kendisini güç kaynağı olarak kullanacağımı sanmıyorum. Burada yapacağımı umut ettiğim şerit zımpara için zımpara malzemesi. Burada bir tane 24-70, bunları geçen videolarda bisikletle gidip bunlardan almıştım. Şimdi birkaç tane daha aldım. Bodrum'da ve şeyde bahçede burada kablosuz internetim olmasını istiyorum. O yüzden bunları da o amaçla kullanabildiğimi biliyorum. Bilmiyorum da öyle bir bilgim var. Nereden götümden uydurmuş da olabilirim yani. Ben ana modemden bunları internete aktarıp bunları işte çoğaltıcım der artık her ne zıkkımsa öyle kullanabileceğimi düşünüyorum. Neyse. Burada bataryaların erkek dişi şeyleri var. Bunların bir adı vardı ama adlarını unuttum. 6 06 LX mi ne? TX90 pardon. TX XT90. Galiba adları bu XT90. Bu da XT60 mı? Yani bu da XT60 bunlar.
1 euroya falan denk geldi. Ucuza geldi. Burada satmak için bir tane havya istasyonu aldım Ersa'dan. Bunu direkt satmak için aldım açıkçası, o yüzden çok bunda olmadı. Çalışsa yeter. Ersa marka bir şey. Kaç watt bilmiyorum. 50 watt, 32 wattmış. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakacağız. Sanırım ses ile uzaklık ölçen bir şey ama burada niye böyle bir metal çıkıntısı var bilmiyorum. Pil olmadığı için internetten de girip bakmadım, üşendim. Burada ledler var. O 6 tane varmış. Vay, bunu şey için aldım açıkçası. Mikroskopların şeyi için aldım. Bunları buradan çıkartıp mikroskopta aydınlatma yapmak için. Burada hazır kendi güç kaynağı falan da var. Ama altısını birden sürdüğü için tabii. Bilmiyorum. Bana iki tanesi yetecek şimdi, neyse. Ondan sonra burası böyle. Burada hayvan gibi şarap var. Hayvan gibi yani. İstediğiniz kadar küfür edebilirsiniz. Çünkü eğer bunlar sahte değilse şu an 1979'dan şarabım var. Yani şu an elimde ya sirke tutuyorum ya da servet tutuyorum. Hani ortası değil yani. Kaç tane aldığımı söylemeyeceğim. O kadar artık hayvanlaşmaya gerek yok ama bayağı aldım yani. Burada günlük gıda dilenmem var. Hatta birazdan biraz daha gidip dileneceğim. Sağ olsun bana bayağı buzluktan et verdiler. Kuzu ve dana et artığı. Ev hayvanları için kuzu ve dana et artığı. Ev hayvanı derken gerçekten ben ev hayvanı oluyorum değil mi? Burada organik bir halat var. Organik olduğu için aldım ve 1 euroydu. Yani plastik olsa, yani naylon falan olsa almayacaktım ama organik olduğu için şey yani lif, bir bitkinin lifi artık yani ne bitkisi onu bilmiyorum yani. Bunlar bana ait. Günün en enteresan size gelebilecek buluntusu da sanırım şu dikiş makinesi. Bu dikiş makinesi tam olarak demek buna yanlış çünkü yolda birini gördüm. Sürekli gittiğim süpermarketlerin çalışanları beni artık tanıyor. Oturduk yolda şey yaptık, konuştuk. Ben de sıkıldığım için muhabbete girdim. Dedim böyle böyle bir şey buldum falan. Dikiş yapmayı öğrenmek istiyorum. Aa, o tam dikiş makinesi değil bu. Embroidery. Embroidery de değil de bu. Nakış mı diyeyim artık bilmiyorum yani. Şimdi bakmam lazım. Modeline falan bakmadım. 30-60 dedi. 30 liraya aldım. Büyük ihtimalle bozuk bu. Ya da yani ne kadar bozuk bilmiyorum. Yani bozuk değilse gerçekten çok şaşıracağım. Hani şu an fişte taktığım gibi çalışır durumda olması benim için çok şaşırtıcı olacak gerçekten. Modeli ne? Şurada yazıyordur, merak eden baksın. Burada yazmıyorsa da umurumda değil. İlginç bir şekilde ayakları tam. Her nasıl bilmiyorum ama tabii ki böyle gelmedi. Bu yapboz şeklinde geldi. Ben bunu yerlerine oturttum manyak olduğumdan. Tornavidası yok galiba. Şurada bir şeyleri yok. Şurada bir şeyleri yok. Onlar herhalde umarım önemli değildir. Neyse kullanmayı öğreneyim de. Böyle işte bir bit pazarı macerası da böyle acayip yorgunum. Acayip bitkinim. Yani bunları içeri taşıdım ve bir 20 dakika falan galiba kendimden geçmişim. Merdivenlere oturdum. Ve orada kendimden geçtim yani. Öyle işte şimdi bunları da yerleştirmesi var. Size ne kattı bilmiyorum. Bunu da şu an son zamanlarda yaptığım gibi bu videoları da sorguluyorum ama en azından bunu izlediğiniz vakitideki bunu izlerken kafanız hayatınızdaki şeyler yerine bununla meşgul olduysa, oha o kadar yorgunum ki konuşamadım şu an yani. Yani biraz kafanız dağıldıysa yani belki işe yaramıştır en azından. Böyle başkalarının eskisi diye Aşağılayacağımıza ikinci el kullanmayı daha çok yayabiliriz yani. Gerçi bu sefer kendi kendimi gömmüş oluyorum. Herkes ikinci el kullanırsa bu sefer <laughs> anladın mı? Ben bunları <laughs> aldığım gibi ucuza alamayacağım yani. Neyse. Böyle işte, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda sanırım o köşeyi kazma kürek giriştiğim olur. Çünkü pazartesi atılması lazım. O yüzden pazar günü o işi yapmalıyım. Eğer kendime gelebilirsem. Göreceğiz. Bunlar da sırt çantamda olup videoya eklemeyi unuttuklarım. Diyorum sırtım niye ağrıyor? Çünkü yani. Şu güzel oldu. Bu bağlantı zımbırtıları biraz ince ama en azından bu tarz bağlantılar yapacağımı bildiğim için denk gelmesi güzel oldu. Bunun şeyleri de var. Tam bunun için bilmiyorum ama bunun pensesi midir artık her ne zıkkımsa. Şu RJ45 zımbırtısı iyi oldu. Çünkü bu interneti sağa sola uzatmak istediğim için büyük ihtimalle çok uzun şeyler yapmam gerekecek. Ethernet kabloları. Tabii o kadar uzun Ethernet kablosu sinyali bozacak mı? Onu da bilmiyorum. Onu da araştırmam gerek. Öğreneceğiz. Şöyle işte kamera falan bağlamak için kıskaçlı bir şey, tripod gibi bir şey. Burada 90 derece duyu olduğu için ve yanmaz kablosu olduğu için aldığım şeyler. Şunlarla birlikte aldığım için, yoksa tek başına alacağım bir şey değil yani. Burada ayrıca başka bir satıcıdan aldığım bir şarap. 1998 görünce artık 1998 değil mi? Öyle bir anda şımardık yani. 80'leri falan görünce. Burada sarf malzemeleri işte yağ, WD-40, WD-40. Şurada bilmiyorum Würth dediğine kadar doğrudur da işte Hochdruckbeständiger, yüksek basınca dayanıklı Haft Schmiermittel, Haft'ın yani Schmiermittel, Schmierstoff. Kayganlaştırıcı, <laughs> kaydırıcı, yağlayıcı demek. Yani Schmierstoff. Schmier sürmek demek. Stoff da malzeme demek. Şey demek yani Stoff aslına bakarsanız. Yani yağlayıcı diye çevirebiliriz yani. Highly adhesive, oldukça yapışkan, basınca dayanıklı, sentetik yapışkan. Burada şeyler falan vermiş. Onların kullanım yerleri var. Bir tane de plazma kesici için böyle bir uç. Bunlar Çin'den falan geliyor. Ekstra uçlar yoktu maalesef ama olsun, buna uygun verdim. 20, 22 lira istedi. 22 euro isteyince sıfır olduğu için hayır diyemedim. Olmadı, satarım. Böyle bu da şey mi oldu? Filmden sonra ne oldu? Kreditin şeyi ne ki? Kreditin neydi lan kredi? Filmin sonundaki. Unuttum bak. Filmin sonunda Marvel filmlerinde oluyor ya, hep sonuna kadar bekledikten sonra ekstralar falan. Her neyse işte bu da onun gibi oldu. Olmadı da neyse.